Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizlerle evet, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero kaldığımız yerden biliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi ana hesaptayız. 50 KDB'ye yakın bir DB var zaten, 49 KDB'ye 70 DB falan kalmış ama bugünkü <laughs> amacımız ticket atmak, yani hiçbir şey amacında değiliz. Neydi lan o? Hiçbir DB atma amacında değiliz. Biriktireceğiz kardeş. İlk önce bir garanti hesaplardan başlayalım. Çünkü daha gidilecek hesaplarımız da var. Orada da atacağız hocam. Hiç merak etmeyin. Orada da alacağız. Burada da alacağız. Evet. İlkten zaten dupe. Masov'dan yedik valla. Şuradan da güzel 2-3 tane oyuncu yok elimde şu SR ticket kotasındaki. Onları vermiyor işte amına koyayım ya. Ya vere vere de şu dangalakları veriyor. Şuradan da bir şey yok zaten, evet. Garanti SR bir tane. Hadi bismillah oğlum, Tusu gelirse çok iyi olur. Vay, yedeklerde dursun. Kullanırım belki. Belki kullanırım. Onu da bilmek olmaz da. Evet. 2. 2 garanti. Roberto dupesi geldi lan amına koyayım. Adamın dupesi de varmış. Mükemmel hocam. Mükemmel değil tabi de. İdare eder hocam dupesi. Hadi. Siktir. Oy.
世界の舞台へ羽ばたくんだ。
İlk stepten koydu. Baba koydu. Siktir. Baba koydu. Bak böyle sikeriz adamı. <laughs> Sü. Muchas gracias. Ne diyorum lan ben amına koyayım. Ama çok güzel koydum be agam yani. Kabul edin şimdi. Çok güzel koydum. Hadi. Şuradan da güzel. Oğlum bir de dupesini almam yok mu şimdi? Şunun ne? Dupesini almam yok mu hocam? İşte bu, adam olacaksın, akıllı olacaksın. O Tsubasa'yı bana vereceksin. Sü hocam sü. Aldık suyu. Hadi hocam. iki tane de buradan. İki tane de buradan hocam. Yapıştır gelsin. Yapıştır aslan. Amına koyayım, yapıştırsana. Yok, sonu bekliyor. Ve oradan da zaten Dupe'nin önde gideni geldi. Oha lan, yine aynı vakaş geldi. Ananı. Neyse. Tusu geldi hocam. No sıkıntı, no problem, no this is contact amazing. Oy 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 oy. Senin daşaklarını yerim. Senin daşaklarını yerim. Sen neler diyorsun öyle?
もうひと頑張りしようか。
Oy oy tusu. Nedir bu güzellikler? Videodayızdır değil mi? Ha, videodaymışız, eyvallah. Ulan şu ticket'tan da UR oyuncu almak gibisi yok mu be amına koyayım? Ciddiyim he. Şu ticket'tan UR oyuncu almak gibisi yok. Anlayanlar bir kalp atsın, beğeni atsın şuraya. Tadını bilenler. <laughs> Evet harbi ciddiyim, ben UR Hyuga'da aldım ticket'tan. Almadım oyuncu yok ya, Roberto bile aldım aga. Ama nasıl aldım amına koyayım ha. Neyse bir kenarda dursun hocam. Şimdilik başka hesaplara da geçeceğim için öyle fazla duramayacağım burada. Geçelim başka hesaplara. Geçelim. Evet, gel gelelim yeni bir macera, yeni bir kan, yeni bir ışık dolu bir yer. Evet, cenabetlere bayağıdır girmiyorum hocam. Çok bayağıdır şu Hyuga'yı kullanmayı düşünüyorum. Çünkü artık şu Hyuga çok şey oldu ha. Çok böyle master oldu bildiğin. İşinin eli oldu. Niye? Çünkü artık punchçı kaleciler arttı. Punchçı kaleciler arttı yani, evet. Bu kadar basit sebebi. Punchçı kaleciler arttı yani. Başka sebebi yok diyebiliriz. Bir dakika, Roaring. Diğeri var mıydı la? Diğer şutu kullanamıyoruz zaten galiba. Hangi şut agam? Kimin şutu daha doğrusu diyeceğim. Eskilerden bir uyuyanın şutu. Neyse ekleyelim. Dursun bir kenarda ve suya atmaya hazırız. Atalım agam, zaten konsept sadece ticket atmaya yönelik. Ticket'ları sallayalım o zaman. Ulan buradan da bir UR tusu alırsam mükemmel olmaz mı hocam? Hadi 2-3 tane yak bakayım. Yak oradan 2-3 tane. Evet, biraz şanssız gibi olduk. Bayağı şanssız gibi. Ama oyunun en iyi orta sahasının dupesini aldık yani şimdi. Oyunun en iyi orta sahasının dupesini almak da büyük bir şereftir hocam yani. Bunu unutmayalım. Hadi. Siktir tusu. Santana. Baba olur. Olur. Santana olur mesela. Santana'yı severiz. Adam mıdır? Adamdır yani şimdi. İyi de öldür aklını yeme. Bir tane daha var. Bir tane daha verirsen. Hocam. Yok. Sonda da suyu verdim. Bitti gitti zaten olay. Diyecektim Salinas'ın dupesi geldi. Olur. Salinas'ın dupesi de olur. Olmaz aslında da olur yani. DB atmam. Bir dakika, DB atar mıyım sana ben? DB atarım sana ben.
Bir şey diyeceğim sana, ben DB atarım hocam. Sana DB atarım ben. Sana DB atarım ben buradan. Ciddiyim, atarım. 2 step sallarım valla. Fazla değil 2 step. 1 2 bitti. Su vuracak topa diyecektim. Su top oldu zaten. Oğlum yak bari bir tane garanti. Gözümüz nur, gözümüz şenlik görsün, bayram görsün. Şuralar bak, şu son 2'de yakmıyor hiç. Aa, onu da dupe ver amına koyayım. Baş amına koyayım ya. Fullemişiz be. Fulle şunu. 7 milyon mu ya benim ama? Neyse 4000'e çıkardık vallahi artık. Sittin sene bitmez bu. Şu son iki tarafta ve yakmıyor hiç. Hiç orada yaktığını görmedim mesela. Sondan öncekinde yakıyor ama ondan önceki şurada bak, şu var ya, şurada hiç yakmıyor. Allah nereyi gösterdiğimi de verecek suyu verdi şu an. Roberto ananı avradınız. Burada veriyor veriyor vermiyor diyecektim. Verdi, suyu verdi. Leo olur, Leo olur hocam. Santana da geldi. Leo da olur. Niye olmasın? Cenabetleri yeniden kurduk resmen. Şu kenarlardan da vermiyor. Şu son ikiden de vermiyor. Şu bak. Şimdi gelecekten hiç vermiyor hatta. Sondan öncekinden de vermiyor. Sonda da zaten dupe yakacak. Adım gibi biliyorum amına koyayım ya. Ulan senin ciğerini biliyorum lan Zero. Hadi amına koyayım atayım bari, orada kalmasın o da. Gariban gibi kenarda köşede kalmasın. Tamam bak yaktı. Yaktı. Adam mıdır adamdır Natureza adam adam adam.
自然の意味を表すんだ。
Adam mıdır adamdır hocam. Şuradan tusu istiyorum ben. Şuradan tusu istiyorum. Ya tusu istediğim yerden Santana da vermezsin be hocam. Şu son ikiden yaksın, dişimi kıracağım. İyi, diş yerinde. Dupe gelecek. Dupe gelmezse. Dupe gelmezse. Dupe gelmezse yani bitti. Vallahi suyu alamadık amına koyayım. Tekli la, hadi tekli amına koyayım. Tekliden gelir artık. Hadi bir tekli şansımız var şu dünyada. Onu da kaçırmayalım bari. Ulan ben tekliden ne uğreler aldım amına koyayım, ne uğreler. Siktir be hocam. Ulan benim tekliden aldığım uğrelerin sayısı yok zaten.
Evet. Suyu alamayacak mıyız hocam? Bir dakika. Yok değil mi? O da yok. Anasını sayın seyirciler. Bir dakika, şöyle çılgınca bir şey deneyeceğim. Çok çılgınca bir şey deneyeceğim. Extreme artı 99. Niye aşağıya indim orasını ben de bilmiyorum. Tamam hocam, al şunu. Gel şuradan DB çek. Onu da git at şimdi. 3 2 step. Ulan 2 step için yapmadığımız şey kalmadı. Ver şu suyu artık. Hadi verdim bak. Neyse, veriyorsun şimdi. Şimdi verdin. Veriyorsun şimdi. Verdin. Verdin. Ay ananı avradını sayın seyirciler. Neyse çalım. Burası bize yaramadı diyecektim. Takımı nereye bastım amına koyayım. Takımı toparlamadan da olmaz şimdi gitmek. Ayıp olur. Şimdi orta sahaya kimler geldi hocam? Nerede, hemen şunu şöyle alalım şuraya. Şimdi kasmak falan onlarla da uğraşmayalım değil mi bir zahmet? Onlarla da uğraşmayalım. Şöyle koyalım. Belki 3 yıl sonra falan gelir düzenlerim takımları. Neyse. Evet, 3 tane mükemmel transfer geldi yani. Daha ne istiyorsun? Evet, geçelim başka hesabımıza. 2 tane daha var. Evet, tekrardan yeni bir macera, yeni bir yol izlenimindeyiz. Gel gelelim eskiden hesaplardan birinin güzelliğine. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, hesap güzel bence. Roberto'ya bir şut gelse, şu Brezilyalılar falan da alsam var ya, Tsubasa da gelse var ya, takım full OP olur. Salinas'ı da yok. Salinas da olur. Yani Wakashimazu hiç iş yapmıyor hatta. Pek iş yapmıyor diyemeyeceğim, hiç iş yapmıyor. Evet, şimdi bunları hızlı hızlı atalım zaten video fazla uzamasın, sıkıcı olacak. Hadi hocam. Salla ne kadar varsa ya. Bildiğin salla ya. Hiç bekletme öyle kendini. Ya şuradan hiç vermiyor ya. Aha. Ne geldi? Tsubasa. Oy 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 oy. Tanıyamadım la bir an. Tanıyamadım amına koyayım. Sondan kim gelecek? Hadi bir Salinas falan. Ananı sikeyim, Misugi. Olsun agam olsun. Tsubasa'yı aldık ya. En önemlisi oydu zaten. Oğlum böyle de hiç sevmemiş gibi oldum amına koyayım. Sevindim sevindim. Sevinmez olur muyum canım? En fazla ben sevindim zaten. Böyle de hiç samimi olmadım ben.
Neyse agam, garanti yakacağın yerin ebesine koyayım yani. O derece diyeyim sana. Allah şu an hepinizin UR Tsubasa hakkına girmiş oldum ama gireyim yani. Böyle olacaksa hepinizin UR Tsubasa hakkına gireyim. Diyecek başka bir şey yok bence. Atayım mı la bir tane daha? Atayım amına koyayım. Atayım hocam. Niye atmayayım? Hadi. Garanti bir şeyler var orada. Ya garanti. Adamsın.
やあ、ブラジルのフォワードロベルト本郷だ。
Olur. Şut lazımdır. Roberto.
その試合、俺も混ぜても らっていいかい？
Şut lazım olur. Hadi hocam. Yakma bizi şimdi yani. Yapma hocam. Dupe verme ya. Dupe verme işte bunu. John Tine. Bu adam kaç yıldır var ve tek bir tane kartı var yani. Bu adamın başka kartını gören var mı? Yok bence. Yoktur daha doğrusu. Ben görmedim. Evet, hemen Tsubasa'yı da şöyle bir takıma ekleyelim. Ve hesaptan çıkalım hocam. Neredesin Tsucuk, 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 Ure Tsucuk. Ekleyelim oğlum ya, ekleyelim, eklemez olur muyuz? Daşaklarından bile öperim. Neyse evet, geçelim, son bir hesabımız kaldı. O da zaten gönüllülerin birincisi, sıfırdan reise geçelim. Evet, gel gelelim gönüllerin efendisine. Old but Gold kardeşim dediğimiz hesabımıza. Ay kalbim sızlıyor. Sen yokken ben neler çektim bir bilsen. Amına koyayım böyle hayatın bir bilsen. Aga be, Old but Gold dediğim de işte bu amına koyayım ya. Budur aga. Old but Gold kardeşim yani. Başka kimse bir şey diyemez buna. Ya baksana şunun reisliğine, şunun daşaklılığına amına koyayım. Böyle defans yani bundan daha iyi defanslar geldi de bu derecesinden bir defans gelmedi yani. Benim sevdiğim açısından bu derece bir defans gelmedi. Hele ki şu kartlar geldiği zaman var ya neydi be. Kojiro Soda geldi direkt. Kojiro Soda Nemisugi lan bir dakika. Kojiro Soda şu Matsuyama geldi ve kim gelmiş la bir de? Bir isim daha vardı sanki. Kimdi o amına koyayım da gelmedi galiba. Zero bize daşa geçti bizi düşünüyorken Zero bizi gondikledi. Evet, sağlık olsun agam, ne diyelim, bu hesap zaten şanssız bir hesap.
En sonki UR'yi görüyorsunuz zaten takımdaki. Adamsın. Adamsın hocam. Su. Siktir lan Leon'un bu. Leo'yu verdi lan, eski Leo. Vay amına koyayım. Yenisini de vermen yok mu hocam? Ha? Eskisini verip bir de daşa geçer gibi yenisini de vermen yok mu peki? Vardır vardır. Ver suyu, ver hadi. Hadi uzattım, ver şu suyu be. Uyuga'yı verdi. <clears throat> Neyse, sağlık olsun hocam. Diyecek şeyim yok. DB atmayı kesinlikle düşünmüyorum buraya. DB atmayacağım. Bu sefer kararlıyım kendimde. %100 direkt hatta şuradan çıkıyorum. Evime gidiyorum yani. Evet, neyse. Umarım izlersiniz. Ben size kapatmayı bir dahaki görüşmek üzere. Görüşürüz. Çok şanslı bir transfer geçirdiğimizi düşünüyorum. Seviyorum sizi. Görüşürüz hocam.